Acaba bir iPhone 12 mini mi alsam? iPhone 11 128 GB'lık mı alsam? iPhone 12 mi alsam? Ya da bir iPhone 12 Pro Max mı alsam? 15.600 lira. iPhone 12 Pro Max 512 GB 19.300 lira. Fiyatlar acayip uçmuş. Yok yok, ben en iyisi mevcut telefonumu kurtarmanın yolunu bulmalıyım. Hadi gelin şimdi size bunu nasıl yapacağını anlatayım. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video karşınızdayım. Bu videomda cep telefonlarındaki aşırı pahalılık, fiyatları acayip uçmuş durumda. Bu yüzden de kullanıcılar ne yapıyor? Ağırlıklı olarak ya mevcut telefonunu kullanmaya devam etmek istiyorlar ya da ikinci el telefonlara yönelim artıyor arkadaşlar. Mevcut telefonlarımızda özellikle biz iPhone kullanıcılarında yaşadığımız en büyük sıkıntılardan birisi yükseltilemeyen hafıza sorunu. Yani iPhone'lardaki hafızanın yükseltilememesi arkadaşlar büyük bir sıkıntı. Bir SD kart takviyesi yapamadığımız için mevcut hafızanın arttırılması söz konusu olmuyor. Bu konuyla ilgili aslında birkaç yöntem var. Ben daha önce bu yöntemleri denemesini yaptım. Şimdi size bugün bahsedeceğim yöntem kalıcı ve kesin çözüm olarak size sunuyorum arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da anlattığım üzere birisi daha çok iCloud gibi işte bulut hesaplar kullanmak. Fotoğraflarımızı, videomuzu ağırlıklı bunlar çok yer kapladığını düşünerek iCloud Apple'ın sahip olduğu bulut ya da işte Google firmasının sahip olmuş olduğu işte Google Fotoğraflar gibi ya da Turkcell'in sahip olmuş olduğu Lifebox gibi uygulamalar ile bütün var olan yer kaplayan dosya, resim ve belgelerimizi bulutta, sanal ortamda saklayabiliriz. Ama kalıcı bir çözüm değil arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar SanDisk firmasına ait iXpand üründen bahsetmiştim. Yani siz telefonunuzun şarj girişi kısmından USB bellek gibi bunu iPhone'a özel girişiyle beraber takıyorsunuz. Bu USB belleğiniz de size artık bütün fotoğraf ve videolarınızı ve belgelerinizi o USB belleğin içerisinde muhafaza etmenizi sağlıyor arkadaşlar. Yalnız ben bunu alış amacım şuydu. Bunu aslında gerçekten bir dahili bellek gibi görmesini bekliyordum. Benim işime yaramayan kısmı şu oldu. Dahili bir hafıza gibi onu kullanamadım. Bu yüzden de aslında bütün düşündüklerimi yapamamış oldum. Devamında arkadaşlar bu da benim işimi çözmediği için kalıcı çözüm olan mikro cerrahi işlemler gibi işlemler ile yapılabilen Nand değişim işlemini buldum arkadaşlar. iPhone telefonlarımızın içerisinde yer alan hafıza kartının ismi Nand arkadaşlar. Nand hafıza kartının normal hafıza kartına göre farkı SSD yapısına sahip olduğu için normal bir SD karta göre yaklaşık 100 katı daha fazla hızlı veri aktarımı sağlayabiliyor. Bu yüzden iPhone'larımızın içerisinde SSD kart var diyebiliriz. SSD hafıza kartı kullanılmış diyebiliriz. Şimdi piyasada Telefon fiyatları çok fazla uçtuğu için bu tarz Nand değişimi yapabilen firmalar o çıkmış durumda. Nand değişimi SD kart gibi tak çıkart bir modül değildir. Telefonunuzun içini açarak anakart üzerinden hafıza kartınızı mikro cerrahi işlemlerle sökülerek yeni hafıza kartınızın, Nand kartınızın telefonunuza takılmasıyla yapılan cerrahi bir operasyon diyebiliriz arkadaşlar. Yani siz resmen telefonunuzun mevcut olan fabrikasyon beynini, hafızasını, NAND'ını değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelin bakın Nand değişimi yapılırken nasıl işlemlerden geçiyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben size yaptığım operasyondan direkt bahsedeceğim arkadaşlar. Ben mevcut olan 6S Plus telefonumu arkadaşlar 32 GB'dan 128 GB'a bunu çıkarttım arkadaşlar. Nand değişimi arayışına girdiyseniz, yaptırdığınız yerinde emin olursanız hiç düşünmeden kesinlikle yaptırın arkadaşlar. Size şimdi şunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonum artık 128 GB'a artmış durumda. Şimdi arkadaşlar bu Nand değişiminden sonra telefonda görmüş olduğum birkaç konudan bahsedeceğim. Yani iyi mi yaptım, kötü mü yaptım, gerçekten faydalı mı, size bunlardan kısa bahsetmek istiyorum. Telefonum gerçekten eskisine nazaran bazen takılır ve yavaş çalışan olan telefonum bir tık daha hızlandığını fark ettim. Bu kesin. Ben telefonumu niye mevcut telefonu kullanmak istedim? Özellikle Plus telefonunuz varsa arkadaşlar, yani 6 Plus, 6S Plus, 7 Plus, 8 Plus telefonlarınız varsa bu telefonların arkadaşlar özelliklerini yeni almak istediğiniz telefonlarına lütfen epeyden bir kıyaslama yapın. Göreceksiniz mevcut olan Plus telefonlarınız normaldeki yeni çıkan telefonlarına göre birçok özelliği daha üst durumda.
Telefonunuz gerçekten kullanılabilecek durumdaysa, çok eski bir telefonunuz yoksa, sadece hafızası yetmiyor artık, bunun çözümünü bulamadım diye bir yeni telefon arayışına girdiyseniz arkadaşlar, bence kesinlikle almanıza gerek yok. Çünkü bu telefonlar gerçekten artık çok pahalandı. Yani elinizdeki iPhone telefonlarınızın arkadaşlar kıymetini bilin derim. Bu arada yani telefon geldikten sonra karlarına ve her yerine baktım arkadaşlar. Telefonun içinin ekranı kaldırılıp için açıldığı belli bile olmuyor. Yani gerçekten yapan arkadaşlar bu işin ehli insanlar. Bundan emin olabilirsiniz. iPhone'daki hafıza derdine son. Bu gerçekten kalıcı ve beynini ve nandını değiştirdiğimiz için artık dahili hafızayı değiştirmiş oluyorsunuz. Dahili hafıza değişimiyle beraber artık telefonunuzda hiçbir hafıza sıkıntısı kalmıyor arkadaşlar. Bu net. Evet arkadaşlar, böyle bir tecrübem vardı. Bu tecrübeyi sizinle paylaşmak istedim. Umarım faydalı video olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımdaki diğer vloglarım, drone çekimlerim ve teknoloji eğitim videolarımı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diliyorum. Diğer videomda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.